Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber sarı tontişi tanıyoruz. Böyle evin süpürgesi de bu. Bantı bağlıyorsun. Şöyle atıyorsun, temizliyor. Tontiş. Sarı yüzün de gözüksün azıcık. Sobaya çarpma. Geri gelme. Biraz şöyle yandan da tanıtayım. Altına benim tablet koyup boyamışlar herhalde. Şurası sarı, burası oturuluyor. Arkadaşlar bir de şu şöyle oluyor. Ya da yapamayacağım şimdi. Şunu bir koyayım şöyle. Ya da boş ver. Hadi görüşürüz. Lütfen like atıp abone olmayı unutmayın.